Sevgili arkadaşlar, bir önceki videoda kreatinin önünü arkasını ve yalnızca sporcularda değil aslında çok daha geniş bir kullanım alanı olması gerektiğinden bahsetmiştik. E, bu videomuzun konusu kreatinle ilgili e, söylenen yan etkilerin en popüleri olan böbreklere zararlı mı ve böbrek yetmezliği olan kişilerde kullanımı acaba sorunlu mu? Şimdi buna hep birlikte bakacağız. Hadi videoya geçelim, bu kısa videoya. Evet arkadaşlar, böyle piyasada neredeyse sonsuz sayıda kreatin e, bulmak mümkün internette, sporcu ürünlerinde özellikle. E, bu kreatin monohidrat ismiyle geçer ve kreatin monohidrat, kreatin monohidrattır. Bunun birçok ürün bu sağdaki üründe gördüğünüz gibi mikronize olmakla övünür. Bu mikronize belki aldığınız suyun içinde daha iyi karışır ama ister mikronize olsun olmasın aslında e, fark eden bir şey e, sonuç olarak yok ve bugüne kadar bilimsel çalışmaların tümü bildiğiniz standart kreatin monohidrat üzerinden yapılmıştır. Ben en güvenlisinin sonuç almak açısından bu olduğunu düşünüyorum ve e, fiyatı da böyle e, atraksiyonu artırmaya gerek yok. Güvendiğiniz, içinde o <laughs> kreatin yazıyorsa üstünde kreatin olduğuna inandığınız bir firmadan artık e, hesap kitap yaparak e, kreatin almanız yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi bizim konumuz neydi? Bizim konumuz böbrek yetmezliğine ya da böbrek fonksiyonuna yol açıyor mu kreatin almak? Şimdi böbrekle ilgili fonksiyonları bizim tıpta esas ölçtüğümüz, en sık olarak ölçtüğümüz test arkadaşlar G F R ile kısaltılmış olan glomerüler filtrasyon testi. Böbreğin filtre, süzgeç görevini basite indirgeyerek iyi yapıp yapmadığını biz en sık bu testle ölçer ve takip ederiz. Burada gördüğünüz gibi kreatin molekülü alındığında bir önceki videoda bahsettiğim gibi mitokondrideki A T P'deki yüksek enerjini alıp beyindeki hücrenin ihtiyaç olan bölgesine ya da kas kasılmasındaki ihtiyaç olan bölgesine götüren molekül kreatindi. Kreatindir arkadaşlar. Şimdi e, peki bu kreatin dedik ki günde ortalama bir ila üç gram, çok daha fazla kasınız varsa ya da e, beyin kreatin miktarınız düştüyse e, hangi durumlarda olduğunu bir önceki videomuzda anlatmıştık. O zaman daha yüksek oranda kreatine ihtiyacınız var. Peki bu sürekli aldığımıza göre demek ki sürekli de yıkılan bir şey bu. Ortadan kaybolan bir şey. Kreatin vücutta yıkıldığında kullanılıp da yıkıldığında kreatinin molekülüne dönüşür arkadaşlar. Burada gösteriyorum size. Kreatinin molekülüne dönüşür. Ve bu kreatinin de böbreklerden süzülerek dışarı atılır. Aslında vücutta böyle kullanılıp da metabolitiyle e, süzülüp böbrekten dışarı atılan <laughs> yüzlerce molekül var. Ama kreatinin molekülü bize böbreğin bu süzme fonksiyonunu ölçmek açısından bazı özel avantajları olduğu için anlatmama gerek yok. Tıp dünyası kreatinin süzmesinin yeterliliğini anlamak için kanda kreatinin, idrarda da bakılır, kanda kreatinin bakmaya ya karar vermiştir en iyi ölçümlerden biri olarak. Neden? Çünkü e, kreatinin eğer filtreyle süzülüp de idrara atılamıyorsa, kanda birikiyorsa biz kreatinin miktarını kanda yüksek bulacağız. Demek ki birinin kanında kreatinini, kreatinin molekülünü içine aldığım yıkım ürünü olan yüksek gördüysek demek ki böbrek bunu dışarı atamıyormuş, kanda birikiyormuş diyoruz ve böbrek fonksiyonu bu kişinin bozuktur diyoruz. Eğer bu kişinin böbrek fonksiyonu zaten bozuksa, kreatinin glomerüler filtrasyonu zaten düşük olarak ölçtüysek, daha da kanda daha da yükseldiyse kreatinin, o zaman hiç atamıyor deriz ve kişinin böbrek fonksiyonunu, böbrek hastası birinin bu yolla takip ederiz arkadaşlar. İyi de bu kişi eğer dışarıdan bol bol kreatin alıyorsa destek olarak günde yirmi gram, beş gram Allah ne verdiyse, o zaman daha fazla metabolitini kreatinin üretecektir. Ve kanda kreatinin tabii ki yükselecektir. Böbreği atamadığından değil, dışarıdan kreatin maddesi aldığından. Peki kreatinin denen bu madde bize zararlı bir madde mi? Hayır. Böbreğe, beyne, şuraya buraya zararlı mı? Hayır. Bu sadece bizim böbreğin filtre fonksiyonunu ölçmek için kullandığımız bir belirteç, bir işaretçi, bir marker. O yüzden eğer dışarıdan kreatin kullanıyorsanız, bunu bilmeyen bir hekim böbrek fonksiyonunuza baktığında ya kanda kreatin yüks- kreatinin yükselmiş, senin böbreğin bozuk diye yanılabilir. Eğer zaten böbrek hastasıysanız böbrek fonksiyonunuzun daha da bozulduğunu zannedebilir. İşte bu yüzden iki bin on dokuzdaki bu makalede kreatin suplementasyonunun böbrek fonksiyonu üzerine etkileri adı altındaki bu makalede ne diyor arkadaşlar işaretlediğim yerde? Klinikte laboratuvarlar genellikle glomerüler filtrasyonu serum yani kandaki kreatinin de ölçtüklerinden Aşırı bir tanı koyabilirler sanki böbrek fonksiyonu bozuluyormuş gibi diyor. Ve devam ediyor. Kreatinin, kreatin suplementleri güvenlidir ve böbrek hastalığına, rahatsızlığına yol açmaz. Fakat gene de kreatin denen destek ürünü bö- kronik böbrek hastalığı e, olanlar kullanmamalıdır diyor. Neden kullanmamalıdır? Çünkü testleri şaşırtır. Bu durumda başka testler var tabii yapılacak. Yani sistatin C ile ölçersin glomerüler filtrasyonu falan ama e, e, bu durumda bu yanılgılara sebep olabilir ya da böbreğe toksik bir ilaç kullanıyor mecburen. Yani kanser için e, anti veya bir enfeksiyon nedeniyle bir antibiyotik böbreğe toksik olabilecek bir şey kullanıyor ve sen bunu e, böbrek fonksiyonu bozuldu mu diye e, böbrek filtre fonksiyonunu kreatininle ölçüyorsun. O zaman ağızdan kreatin almışsan gene testleri yanıltır. Yani özetle böbrekle ilgili böyle durumlarınız varsa testlerde yanılgı olmasın diye kreatin kullanmayın. Yok e, ama bunun dışında böbrek e, fonksiyonlarını e, böyle bir bozukluğa sahip olmayan bir kişi için bütün bebek e, bebek demeyeyim de artık yani e, çocuklardan yaşlılara kadar kreatin destek ürünü dünyanın en güvenli destek ürünlerinden biridir. Ama tabii ki şunu söylemeye gerek bile yok. Bir destek ürünü alıyorsanız bunun bir sebebi, bir mantığı olması lazım ve destek ürünle ilgili en azından e, bütçenizi, kimsenin bütçesi yani bazıları hariç e, sonsuz değildir. Bunu mantıklı kullanabilmek için e, aldığınız e, suplementin bir nedeni olması lazım. Fakat bir önceki sunumda bahsettiğim gibi kreatin belki de en fazla sayıda e, kişiye yardımcı olacak suplementlerden ve en güvenli suplementlerden biri. E, bu sunumlardan eğer bir kelime olsun öğreniniz varsa kendisinden rica etmeme gerek yok. Bir kelime olsun yorum yapmamak bence ayıptır. Ve bu e, bilime dayalı e, sunumların daha fazla kişiye ulaşması için hepinizden destek bekliyoruz. Fonksiyonel Tıp Akademisi olarak görüşmek üzere.